Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Celil Başkan'dan flash bir açıklama geldi. Bunu şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Trabzonspor takımımızda özellikle Konya cephesinde çok yoğun temaslar devam ediyor. Arif oraya vermeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Orada çok önemli detay var. Stoper oyuncumuzla anlaşmamız tamam ve bu oyuncunun anlaşmasını bekliyoruz. Her an bu oyuncunun açıklanması gündemde. Ayberk dün tıkandı. Bugün yeni bir gelişme var. Bütün bu detayları konuşacağız. Boga detayımız var. Sol bekte yabancı hamlesi olabilir. Savic dondurulma ihtimali gündeme gelebilir. Yakında bunlar konuşuluyor. Son durumları bakılacak. Doktor ve hoca bir toplantı yapacak. Dolu dolu bir video. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Gene bomba bir video geliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımımızın öncelikle ilk yarı istatistiklerini gör-, söylemek istiyorum sizlere. Öncelikle şunu söyleyeyim. Onuachu takımın en gol-, golcüsü olarak bir tarafta duruyor. En fazla asist yapan oyuncularımız Mustafa ve Zubkov üçer asist. Aynı zamanda Olay bunlara katılıyor. En çok süre alan oyuncumuzun adı Batagov. Bu takımda bu sezon en çok süre alan oyuncu Batagov olmuş. En çok pozisyon üreten oyuncu Zubkov. Zubkov'u beğenmiyoruz değil mi? İcraat yapmadı dedik, o dedik, bu dedik ama bakıldığında, top ayağa alındığında herkesin aradığı isim Zubkov. Hatta ve hatta en son oynanan Fatih, maçta da Fatih Tekke dedi ki Zubkov'un kanadını kullanıyoruz dedi. Bu takımda ben arkadaşlar, bu benim nacizane düşüncem. Bak, Zubkov şu devre arasında ayrılabilir. O kadar söyleyeyim sizlere. Her an her şey olabilir Zubkov cephesinde. Zubkov'da bir böyle bir kritik bir süreç içerisindeyiz. Bunu burada söylememizde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Burada oyuncunun bazı istekleri var. Bunun hepsi, hepsini göreceğiz. Bu transfer döneminden sonra sizlerle de paylaşacağım bir iki tane özel bilgi olacak, onu söyleyeyim. Şu an söylememi doğru bulmuyorum. Artı Olay takımda en çok kart gören oyuncularımızdan bir tanesi olmuş. Şu an takımın enlerini şöyle bir paylaşalım. Takımda neler olmuş bunları konuşmuş olalım istedim. Bir diğer detayım, transfere geliyorum şimdi ama bunları da konuşacağım. Bizim e, Celil Başkan'dan bir açıklama geldi. Diyor ki ben bu durumu elin altındaki hazineyi görmemeye olarak görüyorum diyor. Ayberk'e gittik ya. Oyuncu Muhammed Emin Sarıkaya'nın direkt Mustafa Eskihellaç etkisi yapacağından eminim. Takdir Trabzonspor'un demiş. Dün bunu bir tane yayınımızda, canlı yayınımızda bir tane arkadaşımız bunu dile getirdi. Hatta bunun üzerinden konuştuk. Bir bilgim yok dedim. Demişti ki bana yani Emin Sarıkaya'yı alacaklar, onun için Ayberk'ten vazgeçtiler dedi. Bunun üzerine dün gece başkandan böyle bir açıklama geldi.
Ve bu açıklamayla beraber de Celil Başkan'ın bu dikkat çeken açıklamasıyla beraber herkesin gözü Muhammed Emin Sarıkaya'ya geldi. Şimdi bu bizim için önemli bir açıklamaydı. Celil Başkan da hatırı yani bizim için önemli, hatırı sayılır bir başkan. Sözü de geçen bir başkan. Ertuğrul Doğan'la ikili ilişkilerini biliyorum. Bunu eğer sosyal medyada paylaştıysa bunu Ertuğrul Doğan'a ve Fatih Tekke'ye de elli kere söylemiştir diye düşünüyorum. Bununla alakalı verecek karar kulübün kararı. Ayberk transferindeki bir pürüz çıktı. O pürüzü giderip bu oyuncuya dönüş olabilir mi? Evet olabilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi ben sizlere kademe kademe aktarıyorum. Umut Nayır'ı burada ilk defa söyledim. Ve Umut Nayır'da özellikle bir takas muhabbeti olması gerektiğini de söyledim. Bugün yerel medyamız yazmış bugün sabahleyin ama ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Trabzonspor takımımızın Manisa'daki hem Melih hem Umut'la alakalı iki tane çok özel bilgi vereceğim şimdi sizlere. Öncelikle Ayberk'le bir konuşalım. Sonra da yabancıya geçeceğim. Çünkü yabancılarda da biraz alevleniyoruz yavaş yavaş. Onu söyleyeyim. Önümüzdeki hafta açıklanmasını beklediğimiz ismi söyleyeceğim şimdi sizlere. Ayberk Karapo. Bakın. Oyuncu stoper ve e, solda sağda yani oynuyor oyuncu. Stoperde ve beklerde oynayabiliyor. Bakın. Ayberk Trabzonspor takımımız gitti. Oyuncunun bonservis bedelini ne kadar olduğunu konuştu. Anlaştı. El sıkışıldı. İki tane iddia var dedim bunlardan. Bir tanesi hoca son dakika vazgeçti. Acaba diyorum Celil Başkan burada bir bir e, hamle mi yaptı diye düşünüyorum. Hani oyuncusunu dün sosyal medyada da paylaşınca ve oyuncunun üzerine olmayınca böyle bir şey paylaşınca diyorum. Ama Ayberk için bugün bir kez daha beraber görüşme gerçekleşecek ve son görüşme olabilir. Bunu bugün sizin için öğreneceğim. Burada gene en doğru Ayberk gelişmesini öğreneceksiniz. Zaten burada ismi ilk defa biz vermedik ama gelişmeyi, bütün detayları ilk defa ben size söyledim. İlginin ötesinde olduğunu, bu durumunda nelerle karşılaşacağımızı aktardık. Oyuncuyla alakalı şu an hep beraber bekleyelim. Ayberk'teki durum bu. Geliyorum Konya cephesine. Arif işi tamamlandı. Arif'i Trabzonspor takımımız iznini verdi. Konya'da şöyle bir durum var. Biraz baskı var. Arif'i niye alıyoruz gibisinden. Arif olmaz diyen bir kesim var. Ama Arif transferi Çağdaş Atan'ın da onayını almış bir transfer. Fatih Tekke ve Çağdaş Atan arasında konuşuyor. Orada oyuncuyu iznini Fatih Tekke veriyor. Zaten Çağdaş Atan'la Fatih Tekke'nin de arasının iyi olduğunu biliyoruz. İzin verildi. Şimdi burada Arif tamam ama Umut Nayır sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Kulübümüze diyor ki Arif'i al, Nayır'ı ver bana diyor. Şimdi burada böyle bir matematik yapıyorlar. Şimdi Arif genç ve devamlı olacak bir oyuncu. Yani sezon sonunda Umut Nayır'ın orada olma şansı yok. Diyoruz ki Arif'i al, ver bize bu oyuncuyu diyoruz Umut Nayır'ı. Umut Nayır da böyle bir takas gündemde. Bunu burada ilk defa gene ben e, sizlerle paylaşmıştım. Arif'in transferi duyduğum dakika arkadaşlar burada bir takas gündeme gelebilir demiştim. Ki şimdi bugün bizim bir yerel medyamız da bunu yazmış. Bunu konuşmamızda bir sıkıntı yok diye düşünüyorum ben de. Bir takas gündeme gelebilir. Konya cephesinin kafasında Arif'e para ödememek, Arif'i oradan kira buradan Satın almayla beraber almak ama bunun karşılığında da bir takas düşüncesi var onlarda da ama onlar Sikan'ı da istiyor. Santofor'u mu veriyorum sana diyor. Sikan'ı da sen bana ver diyor. Sikan da adda geçiyor burada ama benim aldığım bilgi Sikan şu an Konya'ya gitmek istemiyor. Yani burada Türkiye içerisinde de Kopenhag'ın teklifi gelecek daha. Burada bir Sikan takası da, Umut Nayır Sikan takasını da düşünebilirsiniz. Arif'ten bağımsız olabilir bu. Ya bu konuşulan konuları konuşuyorum ben şimdi sizlere ve burada da böyle bir durum var. Size bir detay vereyim. Sezon başında orada e, Melih'i biliyorsunuz, bizim istediğimiz bir oyuncu. Size bir detay vereyim. Bunu da ilk defa ben bunu daha önce söylemiştim, hatırlarsınız diye düşünüyorum. E, C S K Moskova'ydı yanlış hatırlamıyorsam üç buçuk milyon euroluk bir teklifte bulundu. İbrahim'e sezon, sezon başında, İbrahim diyorum Melih'e. üç buçuk milyon euro arkadaşlar. üç buçuk milyon euroluk bir teklif vardı ve masadaydı bu ve bunu Konya cephesi kabul etmedi. Şimdi biz bu oyuncuyu üç buçuk milyon euroyu vermeyen bir Melih'i kaça almayı planlıyoruz? Bu teyitli bir bilgi. İçeriden aldığım bir bilgi. Kaça almayı planlıyoruz biz şimdi Melih'i? Bu benim için önemli bir konu. Benim size söyleyebileceğim nacizane, evet Melih'i çok istiyoruz. Fatih Tekke alınsın dedi ama dediğim gibi bu Melih transferinde de üç yani takas yapalım işte aman şöyle yaparız falan olay olmaz. Melih, Umut Nayır artı Sikan yapılır mı? dört buçuk dört milyon euro desen, Umut Nayır iki milyon euro desen hani Sikan'ı kurtarır mı? Kafa kafaya gelir diye düşünüyorum. Yabancı kontenjandan gideceksin ama ben Sikan'ın Konya'ya mallık bir şekilde gitme ihtimalini sıfır görüyorum arkadaşlar. Sikan Kasımpaşa çok istiyor bak. Emre Belözoğlu şu an an itibariyle de tekrardan söyleyelim, teyitleyelim. Emre Belözoğlu bugün Sikan'ın çıkışını onaylasın, kulübümüz bugün alacak. Ama Sikan'ın çıkışını onaylamadı. Onun için Sikan durumu da bu şekilde. Bunu bir tarafa koyalım. Konya cephesi bu şekilde. Ayberk'i konuştuk. Adem e, bu Karşıyaka'daki genç kardeşimizle alakalı da oyuncu bizi istiyordu. Fatih Tekke ve Trabzonspor'u takip ediyordu. Bugün itibariyle öğrendiğim kadarıyla takipten de çıkmış. Bir baskı oldu demek ki. Piyasa hani transferde takip ettiği için ve bize gelmek istediğini ilettiği için bir tepki mi gördü kulübünden acaba diyorum. Ya sen ne yapıyorsun? Profesyonel ol biraz. Biz seni Fenerbahçe'yi de istiyor. Biz burada bir para kazanmazsak senin işini bozarız mı dediler artık. Çocuk ne yaptıysa aldığım bilgi bu. Şimdi girip de bakmadım Instagram'ına çocuğun ama Trabzonspor'umuzu ve Fatih Tekke'yi takipten çıkmış diye duydum. Bu da ayrı bir durum. Bunu da tabii ki de bakacağız ama alınması gereken bir oyuncu. Şu ülke Trabzonspor takımımızın prensip anlaşmasına vardı. Benim için önemli olan detay ne biliyor musunuz? Oyuncuyla prensip anlaşması çok önemli değil aslında. Benim için önemli olan kulübünün kardeşim git Trabzonspor'la otur.
Trabzonspor takımıyla bir görüş. Orada senin bak yapacaklarını görelim. Hani orada hani anlaşmanı yapacağım mı yapamayacağım mı, ne istiyorsun, ne yapıyorsun, onayladı, onayla, biz ona göre bir konuşalım Trabzonspor'la dedikleri için ben biraz burada çok umudum oldu. Tabii bu da bence önemli bir durum. Şubuke'deki bu e, aradaki o durum çok kritik bir durum. Bunun da Trabzonspor takımımız e, onayladı oyuncuyu. Oyuncu da bizimle teklifimizi onayladı. Şu an el sıkışıldı ve bekleniliyor. Şubuke'yle el sıkışıldı. Resmen bu transferin de bu hafta içerisinde en geç açıklanmasını bekliyoruz. Niye bu hafta içerisinde? Çünkü öyle kolay bir transfer değil. Oyuncunun isteyenlerini falan filan unutun. Niye? Oyuncu bize okeyini vermiş. Kulübünün istediği rakamı verirsek arada artık bir iki milyon euroların kaldığı söyleniliyor. Biz o parayı verirsek zaten Şubuke transferi tamamen kesinleşecek ve bitecek. Biz stoperdeki hamlemiz Şubuke olacak ve bu transferi Allah'ın izniyle bitiriyoruz arkadaşlar. Bir problem, bir sıkıntı yok. Bu oyuncuyla bir el sıkışma gerçekleştirildi. Resmen açıklanmasını bekliyoruz. Şubuke transferindeki durumumuz bu. Geliyorum Boga'ya. Boga, Amir Richardson diye bir oyuncuyla takas gündeme geldi. Bu Fiorentina takımıyla alakalı bir takası var. Ama Fatih Tekke'nin, size söylemiştim, bugün yerel medyamızda Boga tekrardan gündeme geldi. Haber bekleniyor diye. Bugün yerel medya gene girdi bakın. Ben sizlere söyledim, iki gün oldu. Dün söyledik, bugün söyledik. Ondan önceki gün kısmen söyledik. Şu an tamamen burada Boga beklentisi var. Trabzonspor takımımız Boga'yı bitirmeye çalışıyor ve çok yoğun bir şekilde oradan e, bir çalışma var. Bizzat Ertuğrul Başkan için içerisinde. Ama Boga transferi olmazsa da alternatiflerimiz, ikinci alternatifimiz, benim öğrendim ki dün de gol atmış galiba arkadaşlar. Ee, kanattaki Japon oyuncu Daizen, e, gene söyleyeceğim oyuncu sizlere. Ee, şimdi sol bekte de bak Savic'in durumunu da konuşacağım. Daizen Maeda. Bakın arkadaşlar, bu oyuncu gene gol atmış ama yapacak bir şey yok. Bu oyuncu Trabzonspor takımımızın B planı olarak ikinci sırada, ben bunu size söylüyorum arkadaşlar. İkinci sırada, diğer yerlere girmeyeceğim. Bir sonraki videomuzda bakacağım onlara. Çok videomuzu uzatmak istemiyorum. Bu oyuncu ikinci oyuncumuz. Bakın Sofyan El Karoni. Sofyan, bu ismi görüyorsunuz. Sol bekte oynayan ve bana göre müthiş bir sol bek. Çok iyi de bir sol ayak. Asistlerini yapmış, yirmi beş yaşında ve piyasa değeri on beş milyon euro ve sezon sonu serbest kalacak. dokuz asist, iki, iki gol yapmış. Bu oyuncuyla alakalı şöyle bir durum var. Bakın Savic donarsa bu oyuncu alırız. Size söyleyeyim. Savic donarsa bu oyuncu alırız. Fatih Tekke'nin kafasında o kanatta ve orta sahada yedekleme işi var ya. Mustafa'yı orada orta sahaya ve kanada da yönlendirebiliriz. Burada kadro içinde bir derinlik yapmış oluruz. Sofyan sağ sol bek oynadı. Sağ bekte Pina oynadı. Batagov'la beraber Şibuki oynadı. Mustafa'yı sağda, solda, ön libero'da, ortada her yerde oynatabilirsin.
Ve burada bir rotasyon yapabilirsin. Bir Sofyan oynatırsın. Sofyan'ı sol öne de koyabilirsin. Ayakları iyi olan bir oyuncu. Burada böyle bir düşünce var arkadaşlar ve bu düşünceden dolayı da bunu da transferde her an her şeyin olabileceğini söylemek istiyorum. Yani geldiğimiz noktada şu an Trabzonspor takımımızın içindeki gelişmeler bu şekilde. Ben de elimden geldiğince sizlere bu aktarayım istedim. Tabii çok fazla sorular geliyor. O soruları değerlendireceğim yerli anlamında. Ee, işte Başakşehir'deki oyuncular biraz Nuri Şahin sıkıntı yapıyor. Orada sıkıntı olduğu için çıkartamıyoruz elimizden. Bir türlü yapamıyoruz. Ama burada ben Umut Nayir'e gelir diye bekliyorum. Yani şimdi Enis Destan niye gitti falan hala yazıyorsunuz ama herkes her videomu izlemiyor. Enis Destan özel problemleri vardı. Gitmesi gerekiyordu. Gitti. Allah yolunu açık etsin. Umut Nayir'i burada şampiyon mu olacağız Umut Nayir'le? Umut Nayir alternatif olarak sonradan sahaya sokabileceğimiz uzun boylu pivot. Bak Konya'da yedi gol atmış. Milli takımımızın oyuncusu. Kendini ispatlamış bir oyuncu olduğu için ben sıcak bakıyorum. Yorumlarım bu şekilde. Hızlı konuştum. Hızlı bir video olsun dedim. Şöyle bir beğenin buraya kadar gelenlerden ricamız. Allah'a emanet olun.